Ankara Motovlog'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Vallahi ben motosikleti çok özlemişim. Herhalde 20 gün oldu ya. 3 hafta oldu. 3 haftadır kullanamıyorum. Havalar kötüydü. İşlerim vardı. Seyahatlerim oldu. Kamerayı bir arkadaşıma verdim. Kamerayı geri alamadım. Kullansam çekim yapamadım. Böyle vlogdan, motosikletten epey bir uzak kaldık. Aynalarımın açısından tutun da kamera açısına kadar, kasktaki kamera açısına kadar her şey değişmiş. Allak bullak olmuş. Motora binmeden önce epey bir tekrar şöyle bir çeki düzen vermeye çalıştım. Umarım kamera açısını ayarlayabilmişimdir. Şimdi bu kısa giriş saçmalamasından sonra Yamaha geri çağırıyor diye bir video yapmıştım. Yamaha geri çağırdı. Parçalarım geldi. Parçaları gördüm, değiştirdim garantiden. Şimdi bu videoyu sizlere izleteceğim. Sonra tekrar birlikte olacağız. Parçalarımız gelmiş. Parçalar da burada. Ustam, nedir bu değişen parçalar? Kısaca bir bilgi verir misin bize?
Valla parçalarımız depo altı kontak soketi. Bir de depo bağlantı breketi dediğimiz bir demir parçası. Bunların değişmesinin sebebi sadece şuradaki iki tane nokta var. Üç tane nokta. Ortadaki noktanın biraz daha ileride olması. O yüzden Yamaha bunu değiştiriyor. Bunda da çok sıkıntı çıkmamış ama yine de Yamaha güvenlik açısından bunu da değiştirme gereği duyduğu için bu da değişiyor. Tabi Yamaha olunca kendi markasının arkasında duruyor. Aslında çok büyük bir problem yaratacak parçalar değil. Ama büyük bir firma olduğu için bunun arkasında duruyor. Ufak parçaları dahi değiştiriyor.
Yani değişmese de aslında çok ölümcül bir sıkıntısı yok.
Sıkıntı yaratmıyor, evet.
Aha.
Çok bir problem. Belki de hiç yaratmayacak. Kullanacağınız süre içinde belki de hiçbir problem yaratmayacak parçalar ama firma bunların eksik olduğunu hissediyor, görüyor. Buradaki en ufak bir deliğin bile, yani yarım santim bile olmayan bir deliği fark ediyor ve değiştiriyor.
Hı hı.
Yoksa bunda herhangi bir problem çıkacak bir parça değil. Belki de hiç çıkarmaz.
Ama kendini sağlam alıyor Yamaha.
Aynen, aynen.
Ve bu işlemler tamamen garanti kapsamında ve ücretsiz yapılıyor değil mi?
Yapılıyor, evet, aynen. Garanti kapsamında ücretsiz yapılıyor. Bütün parçaları da gördüğünüz gibi içindeki ne varsa hepsini gönderip bunları değiştiriyor.
Evet, mavişimiz de burada. Parçalar değişecek birazdan.
Evet.
Yaklaşık bir saatlik bir işlem var.
Aynen, evet.
Buradan Yamaha aşağı indirmiyor, motorumuzu göstermiyor diyenlere de selam olsun o zaman. Ben indim. Gayet de güzel ustamız anlattı, yardımcı oldu.
Yani indiriyoruz ama şöyle bir durum var. Şimdi kimse yanlış anlamasın. Biz indirmemizin sebebi buradaki sizin güvenliğiniz açısından.
Hı hı.
Ben buranın ustası olduğum için güvenlik olmasa herkes iner. Burası hem küçük hem de insanlar, arkadaşlar tabii bir de merak ediyorlar. Onları da normal mağdur görmek lazım ama meraktan dolayı çok soruldukları için yaptığın ve de yapmadığın işleri unutabiliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden şey olabiliyor yani.
Bir de şöyle bir yorumlar, istekler geldi. Burada bir kamera olsa biz yukarıdan izleyebilsek şeklinde. O mümkün müdür?
Kamera var yukarıda aslında.
Kamera var.
Evet.
O zaman motorunuz işlem görürken de burada açarsak izleyebilir diyor.
İzleyebilirler. Evet.
Demek ki hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Bazı şeyler geldi. Hani Baydar izin vermiyor aşağı, ilgilenmiyor şeklinde ama aslında yardımcı oluyorlar.
Vermememizin sebebi güvenlik abi. Tabii tabii.
Peki, teşekkür ederim. Kolay gelsin usta.
Ne demek abi?
Evet arkadaşlar, videoda izledik. Parçaları gördük. Şimdi Yamaha göstermiyor motosikletleri aşağı, özellikle Baydar. Alt kata inmemize izin vermiyorlar. Şuradan da kaçayım ben. Kamera kaydı çıktıktan sonra Ahmet Bey geldi. Yamaha Baydar'ın sahibi. Dedim ki Ahmet Bey, yani izin vermiyor, makinamızı görmüyoruz, göremiyoruz. Baydar izin vermiyor şeklinde şikayetler var. Ya dedi, biz şimdi Yamaha olarak TSE belgesi olan, ISO 9001 belgesi olan, bilimum iş güvenliği sertifikası olan bir müesseseyiz. Yamaha da zaten bunu istiyor. İşlem yapılırken müşteri burada duramıyor. Müşterinin burada durmasına izin vermiyoruz. Çünkü müşteri buradayken bir kaza olsa ben bunun hesabını veremem. Şimdi adam kendince haklı. Vatandaş da kendince haklı. Neden? Makinasını görmek istiyor. Ama makinasını göremiyor. Şimdi ben Yamaha'da işin açıkçası zorlandığım kısımlar oldu. Baydar'da özellikle zorlandığım noktalar oldu ama her zaman işim görüldü. Her zaman işimi gördüm. Neden? İstemeyi bileceksin abi. Doğru şekilde istemeyi bileceksin. İstersen bu hayatta doğru şekilde istersen alamayacağın şey yoktur. Bence doğru istediğiniz takdirde her şeyi elde edebileceğinizi düşünüyorum. Neyse, ben makineyi çok özlemişim. Yamaha bu konuda bunları söyledi. O yüzden indirmiyoruz. Makineyi görmenize izin veriyoruz ama işlem yapılırken cihazların başında durmanıza izin vermiyoruz dediler. Kendince haklılar. Siz de haklısınız, cihazı görmek istiyorsunuz. O yüzden Yamaha Baydar'a gittiğinizde monitörden cihazımı izlemek istiyorum ya da en azından işlemler başlamadan önce aşağıda cihazımı, makinamı bir görmek istiyorum talebinde bulunursanız görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu böyle. Yeni videolarda, yeni konularda Ankara Motovlog kanalında görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.